Aa, bu da ne böyle buz hokeyi seti? Bunu kim getirmiş buraya koymuş? Yoksa bunun arkasında bir Yusuf mu varmış? <laughs> Anneciğim, çok güzel bir set bu.
Anne, bu gerek.
Birlikte mi oynayacağız şimdi seninle?
Evet.
Hadi gel paketimizi açalım. Ve buz hokeyimiz çıktı. <gasps> Yusuf, ah, ayakları döküldü, inanmıyorum. Burada da galiba pullarımız var bunu böyle oynayabilmek için. Yusuf, bunu açmamız lazım asıl. Şimdi bunları takalım, monte edelim, gelelim arkadaşlarınla oynamaya devam edelim, tamam mı?
Tamam.
Ve oyuncağımızı kurduk. Bakar mısınız ne kadar güzel.
Evet.
Şimdi burada bunu kaleye getirmeye çalışacağız, tamam mı? İkimiz de bunları tutacağız ve birbirimize gol atmaya... Ya ne yapıyorsun? Ben daha başlamadan bu gol sayılmaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Hayır. <laughs> Şimdi ben kalemi tutuyorum. Sen de kaleni tut, tamam mı? Ortaya getir. Şimdi.
Anne, bu yukarıya çıkıyor.
Heh. Tamam, onu ben düzeltirim. Şimdi 3, 2, 1.
Evet.
Ya ama olmaz. 3, 2, 1. Ay, olamaz. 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 Bana gol geliyor. Bana gol geliyor. <laughs> Hayır, hayır, hayır. <gasps> Ya inanmıyorum, nasıl attın o golü ya Yusuf?
Yeter.
Ne kadar uğraştım halbuki. Şimdi tekrar bir deyince, tamam mı? 3, 2, 1. Ya, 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 ya hayır, hayır ya, ne olacak şimdi? Tuttu kaleye, bakar mısınız, vermiyor bana, tuttu kaleyi. <laughs> Yusuf, Yusuf, şimdi gol geliyor. Şimdi görecek. Aa, gol, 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 gol. <laughs> Attım gol. 1-1 oldu. 1-1. Şimdi kaleyi açık bıraktım. At bakayım nasıl atılıyor. Atamadın anneciğim. Kaleyi açık bıraktım. Bir daha yap. <gasps> Yamuk gidiyor biraz çünkü. Ve Yusuf 2-1 öne geçti. Şimdi bana kaleyi aç bakayım. Ben de bir deneyeyim. 3, 2, 1. Aa, Yusuf ben <laughs> atamadım anneciğim.
Anne hızlı geldi.
<gasps> Yine olmadı. Üçüncü hakkımı da kullanıyorum. Ve aa Yusuf, ben hala 2-1'iz o zaman. Şimdi tekrar başlıyoruz, tamam mı? Şimdi ortadan 3. Dur daha, dur, saymadım. 3, 2 ve 1.
Bir.
Geliyor. Geliyor, gol geliyor. Gol geliyor. Ay ay ay, bana geliyor gol, bana geliyor. Niye oraya gittin oğlum? <laughs> Ay, ay neredesin? Ben gol. Ya ben gol yemeyeceğim. Hay. Ah, yine gol yedim. Şimdi son bir kez daha yapıyoruz, tamam mı? Bu golü atan artık kazanır. Zaten sen öndesin anneciğim. Tamam. 3, 2, 1.
Bir, bir. Ay olamaz. Olamaz. Yine bana gol geliyor galiba. Ya hayır. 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 Ah, ah, geliyor, geliyor. Ben atıyorum. Bu sefer ben. Ay yine olmadı ya Yusuf. Niye ben gol Ya hayır. Yine gol yedim. Bu oyunun Yusuf prosu olmuş ya. Hep o yendi beni. <laughs> Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Bye bye.